En sonki bölümde ChatGPT kendini Pep Guardiola sanmasına rağmen maksimum prime Bülent Uygun performansı vererek en sonki maçlarımızda vasat bir tablo yapmıştık.
Biz keyif mi alıyoruz zannediyorsunuz?
Bugünkü hedefimiz de bu kötü sıradan çıkıp en azından Avrupa kupalarında oynamak. Çok büyük maçlarımız yok, işimiz biraz kolay da. Burada Liverpool maçı varmış şimdi.
İşin rengi değişti hocam.
En sonki iki bölümü çok sevmişsiniz yani, demişsiniz nerede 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 diye.
Burada tüm kadroyu yazdım ChatGPT'ye.
Brentford kulübe çağırdı, ben de taktik tahtasını kaptım geldim. Bu niye full böyle başlıklar atıyor ya?
Vardı biz agaya.
West Ham maçı var on iki gün sonra, çok önemli bir maç. Sıralaması düşük de bizim de düşük yani. İt iti ısırmaz diye bir şey var. Bu arada son iki video için bin like istedim. Hemen geldi. İlk gününde geldi. Bugün de bin like gelirse bir dahaki bölüm oyuncu kariyeri artık. Hep F M F M.
Yeter be kardeşim.
Sizin için çok iyi senaryolu bir oyuncu kariyeri hazırladım. Oyuncular kulübün içinde bulunduğu durumdan memnun değil diyor. Niye?
Niye
Soyunma odasında etkimi kaybetmişim falan diyor. Kim diyor bunu? Bu diyor. Bu lavuk kim lan?
Bu lavuk kim abi?
Oğlum iki adam gelmiş beni sorguya çekiyor. Vallahi döver öldürürüm. Patson Daka on bir sıfır yendikleri maçta üç gol atmış. Oğlum on bir sıfır ne? Adamların evde karısı kızı var. Acıyın la. West Ham maçı var, bir kadro yap diyeyim. Ne diyecek bana?
Yedekleriyle beraber vermiş kadroyu, bu sefer beğendim.
Bazı maçları da simüle edeceğim yani simülasyon için öneri isteyeceğim. Norgard Reis yine geldi hocam.
Hala buradasın ya.
West Ham maçına gidiyoruz. Bu arada bugün size sponsorumuzdan bahsedeceğim. Yine GameFix. Burası paylaşımlı olarak offline oyunlar alabileceğiniz güzel bir site. Üstelik oyunlarda yani normalinden ucuz. Burada benim paketim var. Şu anki fiyatı yüz yirmi lira. O fiyattan alabilirsin. Üstelik kullandığım ChatGPT'ye benzer modellerin prolarını da daha ucuz fiyatlara mevcut. WhatsApp sosyal destekten de yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz buraya. Gece on ikide falan aramayın beyler, o kadar değil.
Hocam o kadar değil.
Üstelik de banka veya kredi kartı olmak üzere iki farklı yerden de alışveriş yapabilirsiniz. Bu videomuza da sponsor olduğu için GameFix'e teşekkür ediyorum. West Ham maçımız var. Herkes beraberlik istiyor. Galibiyet istiyoruz. Bugün amacımız Önce bir kadromuzu yapalım.
Rahatsızlık vermek değil.
Bayağı bir değişen var. Collins yerine Henry'yi alacaksın diyor. elli dokuz milyonluk adamı keseceksin diyor. Sağda Jensen, Damsgaard. Wissa'yı oynatmıyor lan.
Oğlum ne iş lan?
Forvet'e de onu açıyor oynattı. Ben bunlara yıldızlarını vereyim. Yorumlarda yazmışsınız. Yıldız ver falan diye de ben yapıyorum bunu zaten. Bugün de verdim yıldızları.
Yapmış mıyım?
Oyun stili dengeli. Tamam. Kanatları kullan diyor burada. Böyle bir devam edelim bakalım ne oluyor. beş maçtır kaybediyoruz. En kötü beraberlik gelsin bugün.
Ananızı bacınızı s**.
Aa, ikinci dakikada gol yedik hoca. Hadi artık bir gol atın bak. Makul bir şeyler yapın artık.
Bilmiyorum ne söylüyorsun.
Aldı hadi. Atar mıyız?
Hadi sen de söyle.
Geçen videoyu atıp sildim, onu fark edenler olmuş. Eren Karayılan müziğinden telif yedi. İlk yarı bir bir gibi duruyor. West Ham'a karşı fena değil diyor. Bak birazcık daha mütevazı olmuş. Leicester yenince götünü yırtıyordu geçen. Hücumda üretkenlik düşükse Jensen Carvalho diyor. O zaman alalım. Bir şutumuz var beyler. Bundan düşüğü var mı?
Adam haklı.
Tempo biraz artabilir diyor. Tempoyu arttırıp duran top isteyeceğiz şimdi. Mizahi bir anlatım da yapabilirim diyor. altmışıncı dakikada ChatGPT taktik tahtasını yere attı ve dedi ki Daka'ya İnşallah biraz etkili oluruz. Carvalho'yu da aldı. Atak yapmaya başladık. Güzel gidiyoruz. Damsgaard ölmüş bitmiş. Wissa gelsin. Baba geldi.
Baba geldi.
Defans çizgisini öne çıkar diyor. Wissa etki yapabilecek mi bakalım son on beş dakikada. Lütfen penaltı. Wissa aldı penaltıyı. Penaltı veriyor. İşte bu be. Wissa attı. Yine kurtardı takımın götünü.
Tercih yanıt koy diyor. Sen zaten bana cevap vermek için yapılmadı mı? Bana niye soruyorsun bunu?
Adam haklı ama.
Oyunu yatıştır, tempoyu düşür falan diyor. Tempoyu hemen düşürelim. Bitsin böyle maç. Atar mı lan yoksa? Wissa'dan orta.
üç bir bitti.
O kadar keyiflendim ki yemin ediyorum şu çay bardağını.
Sıramızı on ikiye yükseltti. Geliyoruz. Brown utanç verici mağlubiyetten dolayı üzgün diyor. Bize yenilmeyi yedirememiş kendine kodumun keli. Aaron iki sakatlandı dört yedi hafta. Hay anası. Şade bir gol bir asistle oynamış. Bak bu adamı konuşmuyoruz. Vissa'yı konuşuyor. Sondan ikinci takımla oynuyoruz. Southampton. Gol sayısı on olan Onuachu'nun beş gol kalmış. Atarsa üç milyon bize giriyormuş.
Bir buçuk niye soktular bizi?
Bu maçı da yenersek yükseliriz artık. Hudson Daka sakatlanmış. Hocam oynamadan nasıl sakatlandı? Hudson Daka çok büyük kazık oldu bana. G P T de tercih etmiyor. Kaldık şey gibi.
Aynı kadroyu mu önermiş bana? Bak bu sefer Wissa ve Daka'yı önermiş.
Vissa'yı artık gördü. ikiyi oynat diyor. ikiyi oynatamıyoruz. Sakat çünkü.
Yapacak bir şey yok.
Norgard, Cenel, Jensen. Vissa'yı oynat diyor. Bir de Daka'yı oynat diyor. Bir sürpriz bir karar. Savunma çizgimiz ortada olsun diyor. Presi orta yüksek yapalım. Oyun anlayışını söylememiş. Onu ekstra soracağım bir dakika. Mentalite dengeli diyor. Tamam. Şu an ezan okunuyor. Biraz ses olabilir. O yüzden ezanın bitmesini bekleyeceğim. Şimdi yazmasınlar yoruma anti Müslüman diye. Adamlar geliyor. Brandon Diaz boş kale kaçırdı. Kaleyi bulan bir tane şut yok. Southampton topu çeviriyor ama net pozisyon üretemiyor diyor. Nasıl görüyorsun? İzliyor musun hocam sen?
Hayırdır ya, tokatçı mısın?
Kanat oyunu aç diyor. Tamam. Tempoyu yükseldim. Kanatları açtım. Şutlarımız var ama bitiremiyoruz. beş şut var. Survara. Lütfen offside ver ya. Bak çok ihtiyacım var, offside ver, gol geçerli dedi. Yorum yapmak istemiyorum.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Cenelt Carvalho, Şade Lewis Potter. Sebebine nedenine bakmayacağım. İkisini de değiştireceğim. on şutumuz var. Bir zorla artık ya. Lallana kırmızı kart. Bunu benim umurumda değil Lallana'nın kırmızı kartı. Ben maçı verdim. Aptal herifler.
Geri zekalı herif.
G P T'ye güven biraz daha azaldı. Sıramız on dörtte. Transferlerle falan toparlamamız lazım. Crystal Palace, Brighton falan maçları var. Onlar da son sıralarda. Kadro kurma ekranı geldi. Bakalım ne vermiş. Ne önerdim forvette? Santrafor Wissa mı? Ne oluyor lan? İki Salah'ı Pinok Henry diyor. İki sakat olduğu için Collins oynuyor. Allah Wissa'yı forvette oynatmak bana uyar. Diğerleri atamıyor zaten. Daka'da Wissa yerine oynayabilir diyor. Aman Allah korusun, Allah korusun.
O kadar değil hocam.
Bekleri falan bindirt diyor. Değişik bir şey yapmaya karar vermiş. Bek desteğe gelsin, tamam. Tempoyu kontrollü başlat, sonra yükselt, hemen ortalayalım. Duran top alabilirsin diyor, alalım. Hadi oğlum Jensen. Ona güvenip Jensen her maç on biri alıyorsa harbi kafam. Biz niye her maç böyle böyle goller yiyoruz ya? Bayılacağım sinirden. İlk yarı bir sıfır. Rakip ilk fırsatta cezayı kesti. Erken farkındalık gerekiyor diyor.
Nasıl yapacağız abla onu?
Tempoyu hafif bir şekilde yükseltebilirsin diyor. Çok hafif yükselttim. Psikolojik üstünlük bizde olur diyor gol atarsak diyor. Oğlum sen İsmail Kartal mısın ama? İlk yarı böyle bitecek gibi duruyor. Tabi yemezsek. Orta kafa gol. İlk yarı bitti böyle. otuz sekiz Şade sahnede diyor. Birincisi golü kırk üçte attı. İkincisi yarıda ise. otuz sekiz nereden çıkardı?
Götümden uydur.
Çok bir şey değiştirtmedi bize. Bekleri falan zaten desteğe çekmiştik. Devam edelim. Maçın hemen başı Collins sakatlandı. Muhtemelen göğsünden diyor. Kalpten gitti adam. Ayer diyor. Tamam Ayer gelsin. Sarı falan oynuyor ama oynasın olsun.
Olsun beyler.
Çok kötü başladık. kırk yedide hemen stoperi kaybettik. Şade de sakatlandı. Yapma. Yapma. Muhtemelen alt bacak diyor. Bu da Adele'yi koparmış. Allah kabus gibi maç. Bu gidişle ben çıkıp oynayacağım. Şerefsizler bacağa bacağa giriyorlar. Norgard hadi oğlum. Ayer, Carvalho, Potter. Net offside. Bak gördüm. Offside dedi biliyor.
Biliyoruz oğlum.
Aha bir daha geliyoruz. Ayer hadi oğlum. Penaltı. Wissa bir penaltı daha aldı. Wissa atmıyor ama ya.
Yangın var, yıkılıyor
Potter atmaz.
Wissa penaltıyı aldı diyeceğim, biraz övelim. Mentaliteyi dengeli çek, risk alma diyor. Mantıklı. Gelmesinler, bir sıfırdan çevirmiş olalım. Çevirmiş olalım. E, Eze'den orta
Öyle bir baktı yüzüme gider.
Bakalım son saniye bir şey gelir mi? doksan artı on verdi. Oha. Yavaş yavaş gidiyor. Bizde kaldı top. Ayer, Carvalho. Jener. Jener doksan artı beş. Tottenham Arsenal'e mi atmıştı? Yine attı.
Tesislerine beton yetmez.
Tempoyu falan düşürmüyorum. Düşürünce gol yiyoruz. Böyle devam edelim. üç dakika kaldı. Bitir artık. Bu kadar eğlence fazla. Ayer orta penaltı. Penaltıyı verdi yine.
Oğlum nasıl oluyor?
Attı golünü dört iki. Öyle adamları sakatlamaya benzemiyor Palace. Ne Lewis Potter'ın iki golü sonrası dört iki.
oldu oğlum kaşar?
on ikiye tekrardan yükselttik. Bir galibiyet daha alır Chelsea'yi yakalarız. Şade beş yedi ay sakatlanıyor. Kafamı vuracağım borular.
Başımı boruya vuracağım.
Ay canına diyor. Neye şaşırıyorsun acaba? Üzülmüş gibi de şaşırmıyor şerefsizin. Lewis Potter dokuz otuzda oynamış, çok iyi bir de. Wissa endişelenmeye başlıyor. Yeni sözleşme istiyor. Kulun köpeğin olsun gel.
Cristiano gel.
Çok iyi iki maç geçirdik. Kötü bir maçımız var. Wolves A'ya transfer edecek diyor. Şunu görüyor musun sen? Görüyorsan beni fazla uğraştırma diyorum.
Öyle demiyorsun gerçi.
Brighton'dan sonra sonuncu Ipswich Town maçımız var. İki maç daha yeneriz diye düşünüyorum. Potter'ı oynatacağım Şade'nin yerine bu sezon. Şade'nin döneceği yok yani. yedi ay yedi adam hamile falan kaldı. Şimdi kadro önerisi. Sağ tarafımız tecavüze uğramış gibi. Ayer oynar orada. Ayer güzel oynamıştı. Gelsin. Forvet Lewis Potter, Wissa, Carvalho. Carvalho'yu alacağız yani buraya. Wissa forvet'te oldu bu arada. Çok da iyi oldu.
Çok güzel oldu.
Mentalitemiz dengeli devam edecek. Joao Pedro daha kaçan Joao Pedro değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Kanatları falan kullan diyor. Yine aynı şekilde. Öyle gol bulduğumuzu biliyor demek ki.
Vardır bir bilgi.
Tempoyu orta yüksek yapacağım. Böyle devam. İlk başta sessiz başladım. İlk yirmi dakika hala oyna. Sergen Yalçın'ın izlediği gibi izliyoruz şu anda. Bak bir daha hatamızdan aldılar. Joao Pedro'nun atacağı belliydi. yedi şut çekmişler sıfır şutumuza karşı. Mentaliteyi pozitife çek diyor. Kanat oyuncularına serbestlik verdi. Wissa'yı agresif kullan diyor. Ne yapayım, küfür mü edeyim adam? Hadi bir tane atalım. Henry orta artık at.
Çıkmasam hayatından bir köşede.
Sonunda Yoane Wissa. Presi biraz arttır diyor. Rakibi de de kendi sahasına hapset diyor. Bak sen.
Sen paşama.
Kendi sahasına hapset diyorsa merkezden oynamaya zorla diyeceğim. Dakika daha elli altı, daha golümüzü kutlayalım bir dur ya.
Nereye gideceğiz ya?
altmış beşte dakikayı alıp hücumu tazeleyebilirsin diyor. Tamam. Yine onlar geliyor. üç bir mi olacak? Penaltı verdi. Oo. Üstün başladılar, üstün bitirdiler. Carvalho direkt Jenert gol. Serbest vuruştan attık Jenert. üç üçe mi gidiyoruz? Potter orta Wissa. Allah kırarım belini hakem. Offside verdi. Allah belanızı versin ya. Wissa iki gol attı, birisi sayılmadı. Ben inanmıyorum sayılmayan golün offside olduğuna. Ama diyecek bir şeyimiz yok. Yapacak bir şey yok.
O adam olamadık yani.
Hala Avrupa için umut var. yedi puan fark var. Burası Premier Lig. Rakibimiz de Ipswich Town. Artık yenilmeyi düşünmüyorum. yedi puanları var adamların. Geçelim bu maça. iki galibiyet iki mağlubiyet sonucumuz var. Performansımız kötü.
Yarram gibi.
Herkes galibiyet bekliyor İsveç maçında. Terse falan düşmezsek yeneriz zaten. Aynı kadroyla devam edeceğiz. Yedekte Daka da Silva falan alabilirsin diyor. Onuachu'yu niye oynatmıyor bu? Hiç.
Bana yorumlara yazar.
Mentalite pozitif falan olacak. Onu uygulayacağız. Presi orta yüksek yapalım. Hadi bakalım. Jenert'ten orta. on ikinci dakika bir sıfır öne geçtik. Pozitifte tuttuk. Dakika yirmide bir bir oldu.
Esasında bu işten sıkıldım.
Taraftar şu an anamıza bacımıza ağır küfür ediyor bence. Tek şut tek golleri var. Bizim kaleciden de bu beklenir. Flekken aslanım devam et. Bekler hücuma çıksın diyor. Onu açalım hemen. Mi geliyoruz artık, gelelim. Lewis Potter attı.
ellinci hatamız falan herhalde. Bir gol daha gelsin artık. Wissa bu maç oynayamadı. Anlamadım bu adam. Denyo mudur?
Dangalak mı bu? Ne bu anlamadım.
Carvalho'nun vuruşu. Kaleciyle beraber soktu içeri. üç bir. Wissa'nın yerine Daka'yı oynatıyor. Tamam artık alalım. Ama Daka sakatlanmıştı hastalıktan. Doğru. Şerefsiz oynatacağımız zaman ortadan kayboluyor.
Sardı bizi aga.
Jensen Da Silva yapabilirsin diyor. Da Silva sakatlıktan döndü, oynasın. üç değişikliği de yaptık. Bir gol daha istiyorum artık son on dakikada. Maç sonu geldi üç bir. Yine kazandık.
Kazandık lan.
onuncu sıraya yükselttik sıramızı. İlk sekize çok yaklaştık. Mike Gregel diyor. Rakibin teknik direktörü bu da kel. altıncı Newcastle yenersek başarılı sayarım burada. Bir tane de oyuncu almak istiyorum. Video sonuna yetişirse bir tane oyuncu alacağım. Taraftarımız da anladı kim olduğunu.
Anladınız siz ne demek.
Chelsea iki maçından çok fazla bir puan çıkaramadı ve bir maç üstümüzde altı puan fark var. Pinok'u oynatmayacağım. Kanada ikiyi çekeceğim. Savunma hattını çok öne çıkarma diyor. Geri alalım o zaman. dört şutla başladılar altı dakikada da.
Amına koyayım yavaş.
O adamlar boş gelmez. Net attılar. Attı. Tonali. Reis sen bahisten falan yakalanmadın mı sen?
Buralara nereden
Mentalite atağa geçir diyor. Direkt atağa geçir dedi. Çok etkisi yaratabileceğiz mi hemen atağa çıkarak? Adamlar geliyor iki sıfır Almiron.
Krize girdim ama.
Tehlike büyüyor diyor. Lukaku götten yemek istiyor. Presi falan yüksek tut diyor. Ayarladım onları. üç sıfır oldu. Harbi değişeceğim seni G P T. F C yirmi beşte de böyle bir şey yapmak istiyorum. Fenerbahçe'yi yapay zekaya sor. Bu arada Jenelt gol attı. Gol atabiliyormuşuz. Öyle özelliklerimiz var. Şu mağlubiyetlerin harbi dozunu kaçırmayın.
Yarrağımın kapalı.
Wolves maçı geliyor şimdi. Bournemouth maçı var. Sonra transfer sezonu açılıyor. Gereksiz risk alma, orta pres yap diyor. Atar mıyız? Atalım bir tane. Lütfen vur artık. Vur artık Jenel. Böyle gollerin artık atıcısı oldu Jenel. bir sıfır olsun bizim olsun bence. Çok fazla da kasmaya gerek yok. Bizi çok zorlamadılar. İlk yarı bir sıfır gibi duruyor. Pablo Sarabia bir bir oldu. Beyler düzgün oynayacaksanız kalın.
Oynamayacaksanız siktir.
Tam terse döndü G P T. Yüksek pres falan diyor. Bir satacak gibime geldi. Penaltı. Lewis Potter iki bir. Dengeli veya kontrollü yap diyor. İstediğimizi aldık, dengeliye çekebiliriz. Daka'yı hemen oynatalım, alabilirsin dediydi. Bassızlık, abdestsizlik yapmasın. Geliyorlar. Yemeğe kalmadan yetmişte iki iki oldu.
Bir sikim de doğru git.
Daka'dan gol falan beklemiyorum zaten de bir gol atalım ama. Hızlı çıktık Daka. Gol beklemiyorum dedim. Offside'dan gol attı o da. Gol geçerli dedi ama ne iş?
Oğlum ne iş lan?
Bu sefer temkinli yapacağım. Dengeli alıyoruz sürekli, gol yiyoruz yeter. Gelme zorlama. Sıkıldım artık üç üç olmasından. Dakika seksen yedi artık komple hata çekeceğiz. Yiyoruz mu lan yoksa? De yemeyelim bak. Sürekli bizi yakaladılar. Son saniyede çektiler fişi.
Yok böyle bir şey.
Bunları yenemeyen takım Liverpool'dan kaç tane yiyecek acaba? Issa sakatlandı mı üç beş gün? Of, çok korktum. İlk Liverpool maçımız bir sıfır bitmişti. Ben aynı kadroyla devam edeceğim. on iki kişi saymış. on ikinci dakikaya çıkartacağım. Kanatlardan çıkış yap diyor. Bakalım ilk golü kaçıncı dakikada yiyeceğiz. Darwin Nunez'den on birde yedik.
Çok üzersin.
Ve üst üste goller iki attı. bir birde tutarsak çok güzel olur bu maçı.
Artık
Rabiot.
Rakip Liverpool'da yani biraz üstüne oynayabilirdik. on dokuz şut yemişiz. Karıları yaptı herifler. üç iki bitti. Yine Liverpool'la dişe diş götürdük. Bournemouth maçına geldik. Transfer dönemi de açıldı. Böyle bir devam. Bunu atlayalım hemen. Artık bir galibiyetimiz olsun be.
Olur ya.
Bournemouth da bizi bir sıfır yenmiş. Yorum yapmak istemiyorum artık. Yılbaşına kötü girdik. Transferi bir sonraki video yaparız. Yazın yorumlara. Rico Henry'ye yirmi dokuz milyon teklif var diyeceğim. Bana sorarsan evet diyor. Tamam. otuz dördü verdi. Alt ederi otuz sekizmiş ya. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Sakatlıklarla, yenilgilerle falan boğuştuk. Bir sonraki bölüm transfer bölümü artık. İstediğiniz her türlü transferi yazın, ben buna soracağım. Al derse alacağız yani. Alma derse diyecek bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Rodrigo Muniz on beş milyon değeri var. Bu sene bir golü var. yedi buçuktan açacağım kapıyı.
Çaresizim, çaresiz.